Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar uzun bir e, aradan e, sonra e, karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, derslerden dolayı e, video atamıyorduk.
Evet.
Şimdi yaz tatili geldi ve videolarla yine karşınıza çıkacağız.
E, oyunumuz arkadaşlar e, şu şekilde. Gözümüzü e, kapatacağız ve e, bir tane e, e, nesne gelecek arkadaşlar. O nesneyi e, tahmin edeceğiz. E, ve arkadaşlar bir tane e, kağıt e, olacak. E, oraya artı veya e, eksilerimizi koyacak ablam.
Evet arkadaşlar.
Oyunumuza geçelim o zaman.
Başlayalım.
Arkadaşlar şimdi e, ilk kim e, başlayacak diye e, e, taş kağıt e, makas yapacağız. İlk önce benle bir şey, sonra kazanan da şey yapacak. E, Yunus Emre ile. Gel Büşra. Gel. Ben kazandım. Gel. Ben kazandım. O zaman ilk ben başlıyorum.
Evet, Esma'nın sonra onlar aralarında yine yapsınlar.
Sonra kim başlayacak? Ya, yapın yine.
Ben.
Evet, sonra Büşra, sonra Yunus Emre.
Sonra
Ben şimdi Esma'nın gözünü kapatsın.
ben o zaman gözümü kapatıyorum arkadaşlar.
Ben de Esma'nın şeyini koyayım masaya, siz de görün.
Tamam. Ama
Şimdi nesneye koydum. Zaten ekranda da yazıyor ne olduğu. Esma şunu elle ve bilmeye çalış.
orada değil, burada. Bak burada.
Ah.
Siz söylemeyin.
Tamam ne? Ne ki? Tahta mı?
Bak.
Bu süpürge, bu siliyor ama ne siliyor?
Çok kolay.
Dur bakayım.
Çok kolay.
Çünkü bu sapı var çünkü. Dur. Bak. Kaç hakkımız var?
İki.
İki, evet.
Ben bir tanesini söyledim. Son hakkımı kullanıyorum.
Bilemezsen eksi olacaksın.
Tahta silgisi mi?
Evet.
Doğru bildi, alkış.
Çünkü bu, bu var, sapı var.
Evet, çıkartabilirsin.
Böyle.
Sana da artıni atalım.
Bu.
Tahta silgi bak şuradan anladım ben. Şu burasından anladım.
O zaman sıra kime geçiyor?
Ben de.
Büşra'ya geçiyor arkadaşlar.
Al. Al.
Ya bak bakıyor altta. Çünkü ben buralarda gözüküyor.
Gözüküyor mu?
Evet. Ben sonra ta ağzıma kadar indirdim.
Devam edelim. Ben Büşra'nın nesnesini getiriyorum, koyuyorum. Şöyle göstereyim.
Ben ben alayım.
Senin ver, götürme gerek yoktu. Ben getirecektim de.
Başlayayım mı?
Evet, başlayabilirsin.
Neyse boş ver.
İki hakkım var.
O dediği burada. Bu gözlük kutusu.
Nasıl bildin hemen?
<laughs> Elinde.
Bence buradan gördü arkadaşlar.
Yemin yemin görmüyorum şu an. Ekmek.
Çıkartabilirsin o zaman. Ne diyeyim?
Vallahi yemin ederim görmedim. Ekmek kadar yemin. Gözlük kutusunu biliyorum ben çünkü.
Ama sen böyle ben hemen ben şey baksam hemen tahmin şey edemezdim.
E biliyorum çünkü.
O zaman sıra kimde?
Bunlar nasıl de.
Ben sevmedim. Al.
O zaman sen gözünü kapat.
Yunus Emre sen başlatabilirsin. Ay, bakabilirsin.
Burada. <laughs> Başına
Bakayım bilecek mi?
Başına bakayım.
Hayır, kafan alttan bak.
Ee, anahtar.
Evet arkadaşlar, böyle bir anahtardı. Anahtarlık.
Anne dedi.
Hepimiz artı aldık arkadaşlar bu tur. Arkadaşlar o zaman ikinci tura geçiş yapıyoruz.
Esma'nın önüne koydum. Esma elleyerek bulmaya çalışabilirsin.
Ha, bu da. Bu da.
Yunus Emre sen söyleme sakın.
Söylemiyorum ki sen.
Bu iki tane vardı burada. Ablam almıştı. Bu diş macunu, diş fırçası.
Tamam, doğru. Şimdi e, kafalarını eğip bakacaklar çünkü alttan gözüküyor. Ben de gördüm. Hani gözüküyor. Ben de denedim kendi üstümde. Şimdi Büşra'nın şeyini koyuyorum ortaya ve Büşra bakalım iki hakkını kullanabilecek mi, doğru bilecek mi?
Allah. Sıra Büşra'da.
Büşra al bakalım.
Büşra başını.
Ne olduğunu bilmeye çalış.
El başını görme.
Evet, kafanı eğ. Büşra kafanı eğ.
Ve böyle tut.
Büşra azıcık yukarıda tut. Hayır, elini yukarıda tut, gözüksün.
Elini yukarıda tut, başını ediyor.
Ee, bu resim mi?
Hayır.
Bir hakkı gitti arkadaşlar.
Ayna mı?
Evet.
Evet, çünkü açtığımda böyle oluyor.
Doğru.
Doğru mu?
Artı.
Doğru bildi.
Ama kapanmış.
Ben ikide
Alttan gözüküyor gerçekten ya.
Resim dedim.
Evet.
Şu an hepsi artı. Hiç eksi alan yok. Yunus Emre'nin sırası. Elesin ve bulsun.
Hadi Semre yanlış bil, yanlış bil, yanlış bil. Vereyim mi?
Ver.
Nerede?
Al.
Ee, bu kalemlik.
Hayır.
Ee, Bir dakika gitti.
Torba.
Torba ne?
Hayır, yanlış bildi arkadaşlar.
Evet.
Eksi aldı. Ne torbası bu, torbaya mı benziyor? Dur bir tane daha tahmin etsin. Bir tane daha olsun arkadaşlar.
Evet.
Çünkü daha küçük.
E, toka.
Ama sen bilememiştin önceden.
Evet. <laughs>
<laughs> Hayır, diyelim. O zaman eksi aldı arkadaşlar bu tur.
Eksi aldı.
O tek eksi aldı.
Kaç tane artısı oldu?
İki, bir artı bir eksisi oldu.
Bir eksi.
Devam edelim o zaman.
Bitme hepsi.
Sıra kime geçiyor?
Ben de.
Esma'ya. Esma'nın sırası geldi.
Çok güzel ama. İstersen vereyim.
Altından anlar birazcık da olsa ama ismini söylemesi gerekir.
Evet. İsmini söylemese ya.
Bu tarak değil mi?
Tarak ama başka bir ismi var onun.
Ben ismi...
İsminden de isim.
İsmi ne olabilir ki? Saçımızı tarıyoruz bunu arkadaşlar.
O saç tarağı değil Esma.
Ne tarağı ki?
Tamam neyse, kabul edelim hadi.
Çok kolay yani. Tarak.
Saç masaj.
Ama tar yani tarak yani arkadaşlar, burası tarağa benziyor.
Masaj.
Böyle.
Tam çıkartab çıkartabilirsin.
Banyo tarağı mı? Banyo tarağı.
Yanlış bildin. Ama tarak tarak
Yanlış mı? Ba Buldu.
Burada
dediğin için kabul edeceğim.
Buldu. Şey, banyo tarağı değil mi arkadaşlar bu yani?
Hayır, banyo tarağı değil.
Banyodan çıkınca falan.
Hayır, saç masaj şeyi.
Ama aynı şey gibi e, sular gibi.
Bilmiyorum valla arkadaşlar ben. Dur otur şuraya. Ama çok
Ben önce.
O zaman Büşra'ya geçsin.
güzelmiş ha.
Esma eksi aldı.
Al.
Ay artı aldı.
Evet.
Büşra'nın sırası.
Arkadaşlar bu şu an bunu hayatta bilemez.
Bir alayım mı?
Al.
Al. Başını. El başını böyle tut.
Tamam. Tıraş köpüğü mü?
Başını Hayır.
Hayır.
Ne tıraşı? Tıraş mı olur? Ama aşırı güzel.
İyice iyice ben bakayım. İyice gördüğümde ben zaten söyleyeceğim.
Kapağını da mesela açabilirsin. Tamam.
Bu şey mi? E, neydi bunun adı ya? Saçımıza sıkıyoruz böyle böyle banyoda çıktığımızda.
Ama ismi ne işte? İsmini söylemek zorunda arkadaşlar.
Köpük mü bu?
Evet.
Köpük mü?
Evet.
İsmini ne? Evet doğru.
Tıraş köpüğü mü dedim ya ben buna?
<laughs> Şöyleydi arkadaşlar.
Hani tıraş köpüğü bence arkadaşlar gerçekten çok çok benziyor.
Evet. O zaman bana geçiyor arkadaşlar. Kaçıncı tur?
Yunus Emre'ye geçiyor.
Ay, yaptı mı?
Hayır, yapmadı.
<laughs> Tamam o zaman. O da yapsın, sonra öbür tura
Al.
Büşra'ya da artı attık.
geçiyoruz.
Ha?
Büşra'ya da artı attık.
Bunu ne yapacağız?
Şimdi devam edelim. Onu koyacağız.
Öbür tur onda geçeceğiz.
Öbür tura geçeceğiz. Şimdi elleyebilirsin.
Arkadaşlar bilemez. Al. Vereyim mi?
Evet.
Ver.
Al bakayım.
Ee, hani var ya.
İsmini söyle.
Var ya. Böyle yapan var ya saçımızı.
Hayır, saça sıkılmıyor bu.
Hayır.
Çok kolay yani.
Elimize.
Aa.
Aa.
İki hakkım bitti ama.
Evet, Yunus Emre yine eksi aldın.
Aşkım ay.
Ama bilemezdi ki.
E ben ne dedim bu?
Ha?
Ben bunu aslında Esma sana verecektim de. Unuttum, en sona kaldı.
Niye?
E bana hiçbir şey gelmiyor.
Buydu arkadaşlar.
Şimdi son durumu göstereyim arkadaşlar.
E ben ne dedim?
Esma'nın üç artısı, Büşra'nın üç artısı, Yunus Emre'nin bir artısı ve iki eksisi var. Yani Yunus Emre burada yandı.
E kim kazandı şu anda? Kim kazandı?
Taş taş.
Kazanan Esma ile Büşra oldu.
Hayır taş makas yapalım.
Bence bir tur daha olsun. Yani.
Hayır taş makas yapalım. Orada kim kazanırsa.
Aynen, ikiniz taş kağıt makas yapın.
Allah'ım.
Kaçta krem biter, kaçta biter?
Taş kağıt makas
Üçte
Üçte bitsin.
yaptıktan.
Zor ya.
biter, üçte, üçte.
Üçte bitecek bence.
Lütfen üçte bitsin.
Aynen, üçte bitsin.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Bir sıfır.
Bir sıfır.
Taş, kağıt, makas. İki, bir, bir.
Bir bir.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. İki, bir.
İki bir.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
İki iki.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Üç iki.
Büşra kazandı.
<laughs> Ben kazandım.
Arkadaşlar ben çok kazanmak istiyordum.
Ama yine de hepiniz iyi ilerlediniz.
Neyse. Evet. O zaman sen niye küstün?
Ben küstüm.
Ama sen yapamadın ki. Olsun. Bir dahakine artık kazanırsın. Değil mi? Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. E, teşekkür ederiz. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, sizi çok seviyoruz. Öpüyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.